Cointra nokta com beklenenden fazlası.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Dolarda büyük tuzak, aman ha aman dikkat. Değerli arkadaşlar, dolar iki aydır düşüyor. sekiz elliden yedi yirmilere kadar indi. Bunun üç nedeni var. bir. Ekonomi yönetiminin değişmesi ve faize yol vermesi. iki. Faize gelen sıcak para. üç. A B D dolar endeksinin düşmesi ve risk iştahındaki artış. Yani Türkiye'nin ekonomisinin iyileşmesi, ihracatın artması, döviz gelirlerinin artışı ile değil. Bu da son derece tehlikeli. Şimdi Türkiye sıcak para çekmek için faizleri bir ayda yüzde yediye yakın arttırdı. Ve bunu gören kurnaz Londra sermayesi kısa pozisyon açarak Türkiye'ye akın etti. Öyle böyle değil. İki ayda on altı milyar doların üzerinde para geldi. Diyeceksiniz iyi de hocam ne güzel para geliyor. İyi de bu para yatırıma değil faize geliyor ve kısa sürede faizi alıp gidecek. Yani bize bir katkısı yok. Aksine yüksek faiz ile borçlanıyoruz. Zaten faizi vatandaş kullansa para ülke içinde kalır. Ama ne gam, yerli faize yönelmiyor. Kapış kapış dolar alıyor. Çünkü güven sorunu var ve risk almak istemiyor. Zaten yerli çok sopa yedi, tecrübe kazandı. Bu arada dışarıdan gelen paranın dört milyar doları devlet iç borçlanma senedi ve borsaya girdi. Geriye kalan on iki milyar dolar civarında para swap ile geldi. Yani her an bir panik ile pır gider. O zaman al başına belayı. Dolar tekrar coşar, kopar, dokuz T L'yi de geçer. Olan yine Türk vatandaşına olur. Dedim ya, artık vatandaş saf değil. Yani çok sopa yediği için artık temkinli. Yine dışarıdan iki ayda gelen on altı milyar dolar paranın on milyar dolarını büyük ölçüde vatandaş aldı. Yine şirketler, kamu bankaları ve Merkez Bankası da bu gelen dolarlardan kapış kapış aldı. Gelelim büyük oyuna. Yabancı için dolar düştükçe faizdeki kazancı daha da artacak. Nasıl oluyor bu? Adam getirdiği parayla faize girecek. Kur belli bir seviyede, sonra faizden çıkacak faiz gelirini alacak. Kur geldiği seviyeden daha düşük ve arada hem kur farkından hem de faizden parayı cebine koyup gidecek. Bu yüzden sürekli dolar daha da düşecek deniyor. Londra baronları Türkiye'deki piyonlarını kullanıp bunu servis ediyor. Bu arada swap ile gelen swap ile gider, olan yine bize olur.
Bana şöyle deniyor. Hocam neden doların yükselmesini istiyorsun? Sen vatan haini misin? Aksine ben vatanımı sevdiğim için bu oyunu bozmak gerektiğini düşünüyorum. Yani sıcak para ile gel, yüksek faizle ülkemin parasını kap, sonra da düşük kur ile paranı al çık. Ne güzel ya. Bunu savunmak vatanperverlik, aksini savunmak vatan hainliği ha? Yok öyle. İşte Türk halkı bu oyunu gördü. Çok şükür. Ben doların çok yükselmesini değil, dengelenmesini istiyorum. O dengeyi de Londra'nın baronları değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türkiye halkı sağlamalı. Şimdi asıl vatan haini kim? Bir daha düşünün nokta. Değerli arkadaşlar, bu grafiğimizde doların yaklaşık üç yıllık grafiğini görüyoruz. üç yıldır dolar kuru bu kanal içerisindeki yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor bu haftalık kanalımız. Görmüş olduğunuz gibi dolar kuru en son bu kanalın dışına bir taşkınlık yaptı. sekiz elli sekiz seviyesine gidiyordu ki daha da gidecekti. Sonrasında ekonomi yönetiminin topyekün değişmesi ve bu arada artırılan faiz ile gelen sıcak para doları yedi yirmili seviyelere kadar düşürdü ve bu kanalımızın taban seviyesine oldukça yaklaştı. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi dolar kuru tekrar bu seviyeden toparlandı ve yukarı yönlü hareketine başladı. Yeniden yedi elli seviyesini yukarı doğru zorluyor dolar kuru. An itibariyle baktığımızda dolar kurunda bir dönüş olduğunu gözlemliyoruz. Bu dönüşün teyidi yedi elli seviyesini yukarı doğru aşılması ve bunun üzerindeki hareketle sağlanacaktır. Önümüzde yirmi Ocak tarihinde Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısı var. Merkez Bankası'nın bu toplantıda faiz artıracağı bekleniyor ve bu şekilde tahminler var ve bu da dolar kuru üzerinde zaten düşüşte etkili olmuştu. Yani fiyatların içerisinde yer alıyor. Merkez Bankası'nın yirmi Ocak'ta artıracağı faiz kararı artık dolar T L üzerinde fazla etkili olmayacak kanaatindeyim. Baktığımızda yedi elli seviyesi var, önemli bir seviye. Burada da kanalımızın orta band seviyesi yedi yetmiş üç seviyesi önümüzdeki direnç içerisinde bulunuyor. Onun da üzerinde sekiz T L seviyesi önemli direnç arasında yer alıyor. Dolar kuruna bir günlük grafik üzerinde bakıyoruz. Bakın şu kırmızı çizgi iki yüz günlük hareketli ortalama. Dolar kuru en son bu hareketli ortalamayı aşağı doğru kırdı. Ancak bunun altında iki gün sadece kapanış yaptı. Sonrasında bunun üzerine çıktı ve yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Özellikle iki yüz günlük hareketli ortalamanın aşağı doğru kırılması ve bunun altında kalması dolar kurunda sert düşüşleri getirebilirdi. Ancak ben o dönem yapmış olduğum videolarda bu konuda uyarıda bulunmuştum.
Dolar kurunun yedi yirmili seviyelerin altında kalmasının çok zor olacağını söylemiştim. Baktığımızda iki yüz günlük hareketli ortalama oldukça kritik bir eşik. Bu hareketli ortalama çeşitli dönemlerde teyit gördükten sonra bunun üzerinde tekrar dolar kurunda önemli sıçramalar olduğunu gözlemliyoruz. İşte dolar kurunun sekiz elli sekiz seviyesinden burada sert bir düşüşle günler içerisinde yedi yirmili seviyelere gelmesinin burada arkadaşlar bir karşılığı olacaktır. Bunun da karşılığı tekrar bu sert düşüş yanında bir sert yükseliş olacağı kanaatim yaygın ve bu sert yükselişle dolar kuru tekrar sekiz T L'li seviyelere önümüzdeki günler içerisinde gelebilir. Burada dikkatli olmamız gerekiyor. Dolar kuruna trend çizgileri dahilinde bakalım. Bakın dolar kuru altı seksen bir seviyesinden sonra şu trend dahilindeki yukarı yönlü hareketini sürdürüyordu. Sonrasında bu görmüş olduğunuz trend çizgimiz aşağı doğru kırıldı. Tam da sekiz T L seviyesinden aşağı doğru kırıldı. Aşağı doğru kırıldıktan sonra dolar kuru yedi yirmili seviyelere kadar gerilemişti. Ve sonrasında görmüş olduğunuz gibi dolar kendisini tekrar toparlamış ve yukarı yönlü hareketine başlamış. Geçen hafta Perşembe gününden beri son üç gündür dolar kurunda yukarı yönlü hareket başlamış. Stokastik R S I üzerinde şöyle zaten aşırı satım bölgesinde bulunuyorduk. Yani dip seviyelerde bulunuyorduk ve burada yukarı yönlü hareketin başladığını gözlemliyoruz. Aynı şekilde R S I tarafında da yukarı yönlü hareketin oluştuğunu gözlemliyoruz. Diğer önemli nokta ise şöyle düşen bir trend çizgisi vardı. Bu düşen trend çizgisinin de yukarı doğru aşıldıktan sonra dolar kurunda bir yükseliş olduğunu gözlemliyoruz ve burada önemli kritik noktamız, ilk kritik noktamız yedi elli seviyesinin üzerinde kalması. Onun da üzerinde yedi altmış iki seviyesi bulunuyor. Burası da aşıldıktan sonra önümüzde sekiz T L seviyesi bulunuyor. Özetlersek gelen yabancı sermaye kısa pozisyon açmış durumda ve bu kısa pozisyonlarını her an bozabilir. Her an Türkiye'de herhangi bir durum ile karşılaşırsa ya da dünyadaki mevcut risk iştahının azalması ile beraber her an tozu dumana katıp Türkiye'den çık- çıkış yapabilir ve bu çıkış da Türkiye'yi olumsuz etkileyecektir. Bundan dolayı Türkiye'nin kendi öz gücü ile, kendi öz sermayesi ile, kendi öz varlıkları ile halkına yaslanıp halkının varlıkları ile kendisini güçlendirmesi, kalkındırması gerekiyor. Elbette yabancı sermaye önemli bir ülkenin yatırımlarının artması açısından ki Türkiye'de de sermaye sorunu bulunuyor. Ancak bu sermayenin sıcak para olarak, tuzak para olarak gelip kısa sürede faizden büyük kazanç sağlayıp gitmesi değil, bu paranın gelip yatırıma gitmesi, üretim yapması ve burada iş alanı yaratması ve Türkiye'deki kaynakların işlenmesi noktasında gelmesi gerekiyor. Yani sıcak sermayeye değil, soğuk sermayeye ihtiyacımız bulunuyor. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazarsanız büyük bir mutlulukla okurum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Cointrao nokta com beklenenden fazlası.
Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.